CHP'lilerin de sürece destek vermesi gerekir deniyordu bundan aylar önce. Hatta Özgür Özel de açıktan aslında sürece destek veriyor. Şöyle destek veriyor ama terörsüz ve demokratik Türkiye diye destek veriyor ve oraya bir demokrasi vurgusu yapıyor. Bundan sonra demokrasi gelecek mi şeklinde. Şimdi demokrasi ihtiyacı özellikle CHP'lilerin en önemli arzusu, çünkü çok ciddi bir basınç altındalar. Dün Adana'da bir miting yaptı Özgür Özel ve gerçekten maşeri bir kalabalık vardı. Hani kendisi 250 bin kişi olduğunu söylüyor ama hani on binlerce ya da yüz binlerce denebilir. Orada bir kişiyi tanıttı. Nuray Hanım'ı, Nuray öğretmeni tanıttı. Nuray Hanım'ı kürsüye çağırdı ve Nuray Hanım üzerinden Zeydan Karalar'a seslendi. Dedi ki, Nuray öğretmenin kocası mı yolsuzluk yapmış?
El mi yaman, bey mi yaman? Darbeciler mi üstün, millet mi üstün? Adanalıyık, Allah'ın adamıyık diyenler burada. Görüyor musun Zeydan Başkan? 250 bin hemşerin sana sahip çıkıyor bu meydanda.
Adana'nın seçilmiş tutuklu belediye başkanı Zeydan Karalar için Adana meydanındaydı CHP lideri Özel. 100 binlere seslendi. Zeydan Karalar suçsuzdur derken meydan okudu.
Birileri Cumhurbaşkanını kandırmış. Demiş ki 3 sağlam savcım var, 3 sağlam hakimim, 3 tane de yalancı şahidim, iftiracı gizli tanığım var. Bunlarla bunları un ufak ederiz, alaşağı ederiz. Kazın ayağı öyle değil.
Millet iradesine sahip çıkıyor mitingi için adres bu kez Adana'ydı. Adana'nın tutuklu başkanı Zeydan Karalar için doldu taştı meydan. 2014 yılında Seyhan Belediye Başkanlığı yaptığı döneme ilişkin suçlamalar sonrası tutuklanmıştı Karalar. Özel suç yok, iftira çok dedi.
11 yıl geriye gidip iftira attırıyorlar.
Zeydan Başkan asla eğilmez. Doğru duvar yıkılmaz. Güneşte balçıkla sıvanmaz. O Adana'nın güneşi.
Öğretmen Nuray Hanım Adana'da devlet okulunda 32 yıldır maaşla çalışıyor. Hala devlet memuru. Her sabah derse gidiyor. Bu kadının kocası mı yapmış yolsuzluk?
Karalar'ın devlet memuru öğretmen eşi Nuray Karalar da miting meydanındaydı. Konuşurken gözleri doldu. Özgür Özel Karalar'ın eşiyle selamladı Adana'yı. CHP lideri İmamoğlu duruşmalarının TRT'den canlı yayınlanması ısrarını sürdürüyor. CHP'nin kanun teklifi de mecliste. Cumhur İttifakı ortaklarından da destek gelmişti.
Ama öyle oyun yapmak yok. Savcıyı dinleyip reklama kaçmak yok. İftirayı verip de belgesel yayınına geçmek yok. İftiradan yıldık, yalandan bıktık. Namusumuza, şerefimize, haysiyetimize yapılan bu saldırıyı geri püskürteceğiz. Hodri meydan, hodri meydan.
Erken seçim çağrısını da sürdürüyor Özgür Özel.
Erdoğan'a sesleniyorum. %29'la seni orada Tutmam. O yüzden 2 Kasım Pazar günü sandığı istiyoruz.
Bir izleyicimiz şöyle yazmış. Diyorlar ki bundan sonra PKK kardeş, CHP kalleş. Şimdi CHP ile savaş, PKK ile barış gibi tuhaf bir sürece giriyoruz.